Evet arkadaşlar, günlük yapılacağımız işlerden bir tanesi de keçilerimizi ot toplamak. Duyuyorsunuz seslerini, acıktılar. Onlar için ot toplayacağız bahçelerden. Yılmaz abi, nasıl bir hayat bu hayat?
Doğanın gözünü seveyim. Doğa muhteşem, muhteşem.
Değil mi? Doğa çok güzel bir şey.
Mis gibi bak, ateş kokusu.
Sen de kolay gelsin.
Sağ ol. Geldin mi lan?
Ya gelmedim ben. Sen benim köyde de ben buradayım. Onlar şu adada, ben buradayım. İşte ot toplamaya gidiyorum keçilere.
Allah buradan topladım.
Ya şeyin orada var bir tane. Turp otları.
Bereketli olsun.
Turp otları var, onlarla uğraşıyoruz.
İyi hadi bakalım.
Tamam, görüşürüz.
Bu yapraklar bir sıyırsanız ya.
Tamam, bakarım Türkan teyze.
Kuşlarını keseceksin.
Bakarım, tamam. Köyümüzün yaşlılarından Türkan teyze. Kendisi hemen yan bahçemizde. Onun da bahçelerinden çok uğraştık. Mısırlar ektik. Domatesler ektik. Ona da çok yardım ettik. Gördüğünüz gibi güneşin güzelliğini görüyorsunuz. Ege kasabasında olmanın avantajlarından bir tanesi de yani bu Kasım ayında şu güneşi hissedebilmek.
Anlatmaya gerek yok diyorsun yani.
Üzüm bağlarının arasından geçiyoruz böyle. Burada çok güzel üzümler yetişiyor. Hatta buranın festivali bile var. Gökçealan Üzüm Festivali. Bizim köyümüz Selçuk'a bağlı. İzmir Selçuk'a bağlı. Kuşadası'na 15 dakika. İzmir'e 45 dakikalık bir yerdeyiz. Köyümüz üzümüyle meşhur. İnciriyle meşhur. Zaten bu bölgeler hep üzümle, incirle ve zeytinle geçimini sağlıyor.
İki tane bırakmışlar. Bunlar benim için bıraktılar galiba.
Evet, onlar
Yani
üzümleri senin için bırakmıyor. Çünkü üzümleri toplamak bitti. Sezonu bitti. Üzümlerin sezonu bitti çünkü.
ama 3-5 tane bırakmışlar. Bunlar göz hakkı galiba.
Evet, onlar göz hakkı.
Değil mi?
Aynen.
Bunlar göz hakkı. Çok da güzeller.
İncirleri kesmişler dallarını.
Abi, geçen gün geldiğimizde bu incirden almıştık değil mi?
Evet, incirden almıştık. Şimdi onları budamışlar abi. Önümüzdeki sene daha gür, daha iyi çıksın diye budamışlar.
Evet.
Burası da üzüm bir bahçesi. Aslında daha ufak, büyüyecek. Buradan da üzümler toplayacaklar. Gördüğünüz gibi rüzgar güllerimiz yeni takıldı bunlar. En azından doğal enerji olarak bu rüzgar güllerinin olması çok sevindirici. Çünkü jeotermal bir ara buraya yapılanmasını talep ettiler. Ama halk ona karşı çıktı ve onu engelledi. En azından rüzgar gülleri daha güzel bir görüntü veriyor. Evet, keçilerin sevdiği süt otu bunlar. Biz bunları böyle alıyoruz. Keçilerimize veriyoruz. Bunlar da turp otu. Keçiyi neden aldım? Keçiyi 4 yaşında oğlum keçi sütü içsin diye, sağlıklı bir şekilde içsin diye keçi aldım. Sonradan kendisi keyifli bir şekilde içiyor ve ben de ona organik olarak otlarla besleyerek sağlıklı bir şekilde süt elde ediyoruz. Bu da bana çok büyük keyif veriyor.
İşte bunu yapmazsan zaten burada yaşamanın bir anlamı yok.
Bu anlamı yok değil mi bunun?
Yani anlamı yok. Bunun yaşamı, burada yaşamanın bir anlamı yok. Toprağa elin değecek. Toprağa elin değecek ki toprağın kıymetini bilelim.
Aynen. Burada çok güzel otlar vardı. Burada bizim bahçenin sahibi arkadaşımız bahçeyi sürünce azaldı. Evet kızım, aferin sana.
Ne oldu kızım? Ha?
Al bakalım.
Ne oldu?
Gel.
Aferin kızıma. Ha? Gel.
Gel kızım.
Oh yarasın. Evet. Yarasın kızlarımıza. Oh. Ona yetişemiyor. Galiba şey mi yapmış?
Dur bir saniye. Dolanmış.
Ha.
Aynen öyle abi.
O ondan dolayı galiba yiyemiyor.
Gel bakalım kızım. Geç bakalım.
Oh gel. Gel. Kızım ha. Taze taze ot geldi. Hadi bakalım. Taze taze ot.
Hadi bakalım. Ha, bolca ye. Aferin.
Arkadaşlar, keçilerimize otlarımızı verdik. Şimdi sağıma geçiyoruz. Anneyi çıkartalım. Yavruyu da çıkartalım. Çünkü anneyi görmeyen yavru devamlı bağırıyor. Gel kız. Gel kız. Bunu da orada demire. Sen öyle koy, o yemeye başlasın. Gel kız. Gel kız. Hadi gel. Gel yerimize gidelim. Gel bakalım. Gel. Geç bakalım. Aferin sana akıllı kızım benim. Bu keçilerimiz orijinal Saanen keçileri, yani süt verimi en çok olan keçiler türünden bu. Günlük normal 3 litre, 2,5-3 litre süt veriyor. Şimdi kendisi doğuma hazırlıklı olduğu için 1,5-2 arası veriyor şu anda. Bu güzel sütü oğlum ve diğer süt verdiğimiz insanların çocukları da içiyor.
Bizim keçiyle ilgili günlük yaptığımız işler bunlar arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.